Aroganlar geliyor.
Bak yabancı, al şunu, sus ve konuşma.
Bu ne biçim küp lan tadımlık? Güzellerinden yok mu? Dayı ateş bulunmadıysa ateş var ha.
Öf! Ay
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Hazır mı? Mallar hazır mı? Aletleri de alayım. Bu aletlerle başka bir şey yapılmadı değil mi?
Hayır karga.
Sağa sola mağaralara resimler çiziyormuşsunuz öyle mi?
Yok öyle bir şey karga.
Av aletleri yapılıyormuş, mızrak falan.
Sadece meyve topluyoruz.
Toplamayın ulan! Düşenlerden yiyin.
Köyü mahvettiniz. Çocuklar aç. Ateş bile yaktırmıyorsunuz. Mağaralarda soğuktan ölecekler.
Değil mi? Şu maymun suratlı kızına söyle fazla gevezelik yapmasın. Dili 42 numara olmuş. Alet edevat yok. İcat yapanı yakarım. Adam olun, hizmet edin.
Biz köle değiliz. Biz de aroganlar kadar insanız. Kafana iki tane tüy diktin adam mı oldun? Kuş kafa.
Taşo, sustur şunu.
Ne yapayım? Bağırayım mı? Konuşma kadın!
Vursana. Vursana hadi, elin mi kirlenir? Vur hadi. Vur bakalım.
Ya bak bağırmadan.
Vur.
Bağırma.
Vur.
Bunlar ne ihtiyar? Yeniyor mu bunlar?
Yaprak bu. Dudak arasına koyuyorum böyle.
Karga, taş kolları alalım, gün batımına kalmayalım.
Sen. Sen. Ve sen.
Ben bu devrin adamı değilim abi.
Anlamadım.
Başka zaman diliminden geliyorum ben. Beni alma, bunu al.
Ben deminden beri ne anlatıyorum ulan? Alet edevat yasak demiyor muyum?
Diyorsun yarım saattir anlatıyorsun.
O ne lan o?
Çakma Rolex ama birebir hiç anlaşılmaz.
Bu köyden değil karga. Biz de tanımıyoruz.
Bu köyden olsam ne olacak lan? Ha? Bu köyden olsam ne olacak?
Yapmayın.
Lan ne olacak köyden olsam?
Yapmayın. Bari milletin içinde yapmayın ya.
Hayır bu köyden olsam ne olacak abiciğim? Ayıp.
Gidi.
Ulan bu ok zehirli işte, bunu atmayın artık ya. Bak, bak kolum gitti şu an bak. Ah, bir gün Yılmaz hocalar da lokalde oturuyoruz. Namık abi nasıl? Güzel bağla da düşmeyelim yeğenim.
Yürü. Akıllı olun. En ufak medeniyette alayınızı yakarım.